Bu zavallı küçük kız zengin bir kızın ayakkabılarını boyuyordu. Aniden zengin kızın hamburgerinden ketçap onun eline damladı. Fakir kız kokusunu alınca lezzetli olduğunu düşündü ve yaladı. Zengin kız şaşkınlıkla, "Gerçekten bu kadar aç mısın?" dedi. Fakir kız başını eğerek, "Evet, çok açım" dedi. Zengin kız hamburgeri ona uzattı. Fakir kız hızla yemeye başladı. Zengin kız gülümseyerek, "Daha güzel yemekler ister misin?" dedi. Fakir kız sevinçle, "Evet, ne yapmalıyım?" diye sordu. Zengin kız, "Evime gel, ne istersen ye" diyerek adresi verdi. Uzaklaşırken onu nasıl bir sürpriz bekliyor haberi yok dedi. Ertesi gün fakir kız adrese gitti. Bir köşede otururken hizmetçi onu uyandırdı. "Arkadaşımla buluşmaya geldim" dedi. Eve girmeye çalışırken hizmetçi durdurdu. "Sanırım yanlış geldiniz, gitmelisiniz" dedi. Fakir kız, "Hayır, Katrina beni davet etti" diye ısrar etti. Hizmetçi, "Tamam, onu çağıracağım, lütfen burada bekleyin" deyip içeri gitti. Tam o sırada zengin kız elinde sürahiyle geldi. "Romina, sana sürprizim var" dedi. Fakir kız korktu. Zengin kız suyu fırlattı ama fakir kız çekildi. Su babasının üzerine döküldü. Baba öfkeyle, "Bu da ne böyle?" dedi. Zengin kız panikledi. "Baba, özür dilerim, su ona gidecekti" dedi. Fakir kız cesurca, "Ben sokak kızı değilim. Zaten suyu sevmem" dedi. Zengin kız iftira atarak, "Hırsızlık için geldi" dedi. Fakir kız, "Beni sen davet ettin. Arkadaşım olduğunu söyledin" dedi. Zengin kız gülerek, "Ben senin gibi biriyle arkadaş olmam. Hiç aynaya baktın mı?" dedi. Baba, "Doğru mu bu?" diye sordu. Ardından fakir kızı içeri aldı. Yemek verdi. Kız mutlu şekilde yedi. Baba, "Ona yalan söyledin. Seni tanıyamadım" dedi. Zengin kız umursamazdı. "Ciddiye almaz sanmıştım. Yardım ediyordum. Kötü kokuyordu" dedi. Fakir kız, "Artık arkadaşın olmak istemiyorum. Sen kötüsün" dedi. Zengin kız alayla, "Umurumda değil. Git, evi kokutuyorsun" dedi. Baba kızını odasına gönderdi. Fakir kız sandviçten bir parça aldı. Baba biraz para verdi. Kız parka gidip yemeğini yedi. Bir çocuk yemeği kaptı, parasını aldı. Ertesi gün zengin kız, "Bu elbiseyle okula gidemem. Dalga geçerler" dedi. Baba, "Şimdi Romina'ya nasıl davrandığını anladın mı?" diye sordu. Bir adam fakir kıza ayakkabısını boyattı. "Ailen nerede?" dedi. Kız, "Gökyüzünde" dedi. Adam üzülerek onu evine götürdü, yemek verdi. Aynı çocuk uzaktan izliyordu. "Bu kızdan daha çok para alacağım" dedi. Ertesi gün adam zengin kızını fakir kıza emanet etti. "Yeni yardımcın bu" dedi. Fakir kız, "Tamam, göz kulak olurum" dedi. Zengin kız itiraz etti. "Ben bu kıza mı çalışacağım?" Baba, "Mecbursun. Ne yaparsa bana anlatacak" dedi. Zengin kız karşı çıktı ama baba onu susturdu. "Senin iyiliğin için." Fakir kız, "Zaman geldi. Eşyaları topla" dedi. Zengin kız, "O kutuya dokunmam" dedi. Fakir kız, "Babana söylerim" deyince kabul etti. Yorularak çalıştı, para kazanmanın zorluğunu anladı. Tam o sırada aynı çocuk geldi. Kızlar kaçtı ama yakalandılar. Zengin kız kurtuldu. Çocuk, "Beni zengin eve sok, çok şey çalacağım" dedi. Fakir kız karşı çıktı. Çocuk, "Anneni unuttun mu?" dedi. O anda zengin kız çocuğa atladı ama yere düştü.